Değerli Hazirun, değerli konuklarımız, sayın basın mensupları, hepinize hoş geldin der, saygılarımı sunarım. Ben e, avukat ve arabulucuyum. Aydın, Aydın Lisesi'ni bitirdikten sonra Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ne başladım. E, bunu gururla söylüyorum çünkü Cumhuriyet tarihinin ilk fakültesidir. Atatürk'ün emriyle kurulmuştur. Mezun olduktan sonra bir Ankaralı ile evlendim. Uzun süre Ankara'da yaşadım. İki çocuğumuz oldu. Karayolları Genel Müdürlüğü'nün hukuk müşavirliğinde on yedi yıl avukat olarak görev yaptıktan sonra ayrılarak kendi büromu açtım iki bin birde. Ee, iki bin on üçte Aydın'dan evimi aldım ve tekrar döndüm. Zaten bu arada çok sevdiğim Aydın'da ailem yaşadığı için hiç e, irtibatım kesilmemişti. Devamlı gidip gelmiştim. Ankara'da olduğum yıllarda da Aydınlılıktan hiç vazgeçmedim. Aydınlılar Kültür ve Dayanışma Derneği'nin üyesiydim. iki bin dörtten itibaren iki dönem derneğin tek yönetim kurulundaki tek kadın üyeydim. Ee, daha sonra Aydın'a gelince iki bin on yedide İYİ Parti'nin kuruluşuyla Aydın İl Teşkilatı Kurucular Kurulu'nda görev aldım. Ee, ilk divanda Sayın İl Başkanım Recep Taner Kadın Politikaları Başkanlığı'nı bana tevdi etti. Ondan sonra da beş buçuk yıldır arada bir dokuz aylık ayrı bir dönemim vardır. Onun dışında e, sürekli olarak Kadın Politikaları Başkanı olarak çalıştım. E, kadın sorunlarıyla ilgilendim. Kadına şiddetin önlenmesi için programlara katıldım, e, konuşmalar yaptım, yazılar yazdım, televizyon programları yaptım. Ve ay, e, kadın politikalarındaki arkadaşlarımla birlikte binlerce evin kapısını çalarak Kapı Çal Gönül Al programı içinde binlerce evin kapısını çalarak Aydın merkez ve ilçelerinde kadınların e, sorunlarını dinledik, hatırlarını sorduk. Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in selamlarını kendilerine ilettik ve hepsinde de çok iyi, e, çok iyi tepkiler aldık. Siyaset yapmaktaki tek amacım ülkemizdeki bu müstebit rejimi, bu e, ucube rejimi değiştirip ülkemizde yeniden hukuk, demokrasi ve adaletin yerleşmesine katkıda bulunmak. Fikir ve ifade özgürlüğünün tekrar yerleşmesine katkıda bulunmak istiyorum. Aydın özelinde ise Aydın'ı bir marka şehir yapmak istiyorum. Aydın güneşiyle, toprağıyla, e, verimli arazileriyle bunu hak ediyor ama bakıyorum yirmi, son yirmi bir yıldır özellikle hiçbir yatırım almadı e, ve pek çok sorunu birikerek kaldı. İnşallah uygun görür de beni meclise gönderirse bu halkımız, bütün bunlar için çalışmaya gayret edeceğim. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için, saygılar.